Pişman oluyorsun. Gözünü yerden kaldırmayacaksın ancak kafana ne çarparsa önüne duvar mı geliyor, bir kadın mı geliyor, kim geliyor çarpacaksın yani. Kız çocuğunu görüyorum, zavallı, eğitilmemiş, ana baba öğretmemiş, bacağında bir tayt, ince, ten rengi, başında da başörtüsü. Kızım yazık günah değil mi? Niye ayağına bir pijama, bir etek giymedin? E dedi işte pijamam var. Onu pijama zannediyor, onu örtü zannediyor. Bütün vücudunun hatları, avret yerinin her tarafı ortada belliyken, daracık ve sımsıkı olan, ten renginde olan, vücudun her şeyini belli eden bir şeyi Allah aşkına söyleyin, giysi olabilir mi, örtünme olabilir mi? Aile olarak, ana baba olarak, reis olarak çocuklarımızı iyi eğitmek, İslam'a göre giyim kuşamlarını, namazlarını, ibadetlerini, Kur'anlarını, bayram vesilesiyle görüyoruz sokaklarda kız çocuklarına giydirdikleri elbiseler. Aman ya Rabbi. E çocuktur. Çocuktur var mı? Çocuk kendinden alıştıracaksın. Çocuğun kolu, göğsü her tarafı açık. Atlet gibi elbiseler, mini etekler, bacak açık. Ondan sonra pedofili suçtur. Pedofili akımı sen körüklüyorsun. Sen insanların gözüne tahrik edici şeyleri ortaya koyarsan, Batı'nın getirdiği giysiyi, edebi, ahlakı aileye koyarsan, çoluk çocuğuna yaşatırsan, tabii ki toplum bozulur, tabii ki pedofilik suçlar da artar. Tavşana kaç diyoruz.